Anlat bakalım hadi.
Şey yap, dur dur, öyle yapma. Şimdi ya.
Şu anda ters galiba abi.
Anlat bakalım hadi.
Değişmiyor mu?
Bobine verdiğimiz doğru akım
Evet.
Şimdi oldu, daha iyi değil mi?
burada ıslanmayla bir elektromanyetik alan oluşuyor. Bunda da bobin
Bobin dönmeye başlıyor.
bobin dönmeye başlıyor.
Peki bobinin uçlarını nasıl şey yapıyorsun? Ayarlıyorsun, yalatıyorsun.
Bobinin uçları e, bir tarafı tam soyulmuş olacak, diğer tarafı da yarım soyulmuş olacak.
Evet. Buradaki o bir tarafı yarım soyduğumuz zaman ne oluşturuyoruz? Fırça yapıyoruz oraya.
Fırça görevi görüyor.
Onu yapmazsak tam olarak dönmez.
Evet.
Evet. Elektriği iletmek için pilden artı ve eksi e, ayaklarına geliyor bobinin. Birer ayaklarına. Tamam. Şimdi anlattın işte benim için.
Evet, ders öğretmeni.
Poz veriyorum. <laughs> Tamam.
Ders öğretmeni Mustafa Hoca ve Harun Hoca. Yapan öğrencimiz Ali.
Tamam.